Bak ya.
İzmir'de DİSK, Basmane'de, KESK'te konakta toplanarak yürüyüşe başladı.
Çekil Taylan.
İstanbul'daki olaylar nedeniyle halay çekilmeme kararı alındı. Ancak küçük gruplar bu yasağa karşın halay çekerek bir Mayıs'ı coşkuyla kutladı. Elde bayrak, dilde sloganlarla yürüyen göstericiler polis müdahalesine fazla gerek kalmadan dağıldı. Göstericiler havadan polis helikopterince kontrol altında tutuldu.
Sanki onlar hancı, halkına yabancı, bizi kiracıyız da evden atmalı. Birisi oy peşinde.
Saat on bir ellide gruplar halinde Gündoğdu Meydanı'na yürüyüş başladı. O ana kadar herhangi bir olay ya da müdahale görülmedi. beş bin polis görev yaptı.
Biraz geriden çekebilir misin?
Saat on iki on beşte sendika grupları güvenlik noktalarından alana girdi. Gündoğdu Meydanı doldu. Her yer Taksim, her yer direniş. Gün gelecek, devran dönecek, A K P halka hesap verecek sloganları yükseldi. Saat on iki kırk beşte bir Mayıs kutlamaları o ana kadar olaysız ve bayram havasında devam etti. Kordondaki binaların çatılarına konuşlanan keskin nişancılar dikkat çekti. Saat on üç otuzda Cumhuriyet Meydanı tarafındaki arama noktasında kısa süreli gerginlik yaşandı. İtiş kakışların yanı sıra polis bazı gruplara müdahale etti. Olaylar büyümeden yatıştı. Saat on üç kırk beşte Beşiktaş, Fenerbahçe ve İzmirli taraftar grupları da alana giriş yaptı. Çeşitli sivil toplum kuruluşları da alandaki yerini aldı. Saat on dört on beşte ezeli rekabetiyle ünlü İzmir takımları Karşıyaka, Göztepe ve Altay taraftarları forma ve atkılarıyla alana giriş yaptı. E-bilete hayır pankartları taşındı. Saat on dört kırk beşte alana girişler tamamlandı. Meydandakiler çalan işçi marşları ve türkülerle coştu. Bazı sanatçılar mini konserler verdi.
Saat on beşte Gündoğdu Meydanı'nda bir grup Ö D P'li arama noktasına yüklenip barikatı aşmak istedi. Polis biber gazı ve copla müdahale etti. Saat on beş yirmide alandakilerin bir kısmı dağıldı, bir kısmı ise Basmane'ye doğru yürüyüşe geçti. Montreux kapısı önünde polis ve çevik kuvvet bekledi. Saat on beş kırkta polis Basmane Gar Meydanı'nda kalabalığın önünü kesti. TOMA tedbir amacıyla kalabalığın önünde barikat kurdu.
Neredesin abi? Nerede?
Daha sonraki saatlerde topluluk polisin gözetimiyle dağıldı. İzmir yine farklılığını ortaya koydu.